Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Call of Duty'nin Alcatraz modunda bir maç daha atalım dedim. Onun için de yayını başlatmış bulunmaktayım. Hemen hızlıca maçımızı da bulalım. Biliyorsunuz zaten 4 piksele çektiğimiz bir ikili grup halinde Alcatraz vardı. Tabii orada da bir galibiyet kazanmıştık. Şimdi tekli bir şekilde çekelim istedim. O yayında çünkü kendi kanalımda olan videoda benim sesim ve 4 pikselin sesi çıkmıyor ama 4 pikselin kanalında videonun tamamına ulaşabilirsiniz. Yaklaşık bir saatlik bir video ama eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum ben. Benim kanalımda olduğu gibi onun kanalında destek verirseniz sevinirim. Bu arada maç başlamadan siz de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler, güzel bir maç olması dileğiyle. Kayıtlarımızın çoğunu gece yapıyoruz. Gece daha rahat oluyor. Her yer sessiz, sakin. Oyun bulması bana göre daha kolay oluyor. Sistem sesinden biraz şey yaptım. Rahatsız olmayalım. Çatıda da bayağı güzel eşyalar oluyor Alcatraz'da.
Welcome to Alcatraz. The match is about to start.
Hava indirmesi başlamak üzere. Hapishanenin üzerine direkt ineriz diye düşünüyorum. Bir önceki videoda 4 pikselin bizi indirdiği yere inelim. Daha şimdi iptal edelim. Çatıya inen var mıdır bilmiyorum ama hemen lootlamamız lazım çünkü çatıya inen de oldu. Bayağı bir kişi oldu çatıya inen.
First blood.
Mühimmat yok. Mühimmat almamız lazım hızlı bir şekilde. Karşıdan vuruyorlar.
Travel to indicated safe zone.
Silahlarımızda mühimmat yok. Mühimmat toplamamız lazım. Acil bir şekilde. Şuradan ateş eden var bize. Ayak izi gördüm orada. Ama adamı göremedim. Hala da göremiyorum adamı. Bir yerden ateş ediyorlar ama. Altta adam var. O ne? Herif yanımızda. Adam yanımızda resmen ya.
Supply drop incoming.
İki oyuncuyu indirdik. Burada ne var? Oo, DMG bulduk burada bir tane. Alalım. Eğilelim aşağı doğru. Alalım mühimmatların hepsini taş. Şey yapalım, alalım.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Yeleğimizi taktık. Aşağıda biri var mı? Aşağıda kimse yok. Şuralara bakalım. Kendi gölgemizden mi korktuk bilmiyorum vallahi. Şuraya çıkalım biz. Bir önceki videoda da burada oynamıştık.
Using bandages now.
Oy, haritayı açtık, adam geldi. Kaçma, gel gel. Ya oyunu bitirmek için senin buraya gelmen lazım sonuçta. Bir adam da bir adamdır, bir adam da olsa öldürmen lazım. Sen gelmezsen ben gelirim.
Oh. Ne güzel adam, her şeyi varmış vallahi.
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
El bombasını da alalım şuradan. Flash'ı.
Reloading.
Burada ne var? Kullanalım bakalım. Lan hadi silah açalım. Ya resmen boşu boşuna öldüm ya. Resmen boşu boşuna öldüm. Onun ucu değil. Ha, paraşüt açamıyorum.
Circle collapse imminent. Get to safe.
Daha demin resmen boşu boşuna öldüm. O harita daralmış. Biz hemen o yana doğru gidelim. Hop, orada biri var. Daha demin çok boşuna öldük. Hemen bak karşımızda aldık, onu da aldık.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Bomba atalım derken öldük ya resmen.
Reloading! Cover me! Down to the last 5 teams.
Biz inelim aşağıya biraz. Bir alt kata inelim bakalım ne var burada. Bizim takım arkadaşı da iyi oynuyor. Onun sayesinde dirildik. O ölmüş olsaydı biz de ölmüştük zaten. Otomatikman.
Net call. Supply drop incoming.
Şurada bir sniper gördüm ben. Alalım onu. Mermileri var mı? Arkada bana. Yok. Mermi göremedim şey için.
Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Sniper için ama hafiften hafiften bir alt kata doğru gidiyorum ben. Umarım kötü bir tercih yapmamışızdır. Bizim adam haritanın dışında kaldı şu anda. Daha sonra yukarıdan ateş etmeye çalışacak. Bu oyunda altta oynamak kötü. Yani neden diye sorarsanız, yani üstten bakmak daha iyi her zaman düşmana.
Net call. Major instability detected.
Eyvah.
Safe zone evac orders are in effect.
Atladık aşağıya. Ha, biri düştü oraya doğru. Çatışma var.
Net call. Supply drop incoming.
Gel.
Only two teams left. Getting close to victory.
Reloading.
Supply drop inbound. Sitrep.
Son 3 kişi kaldı. Bir kişi daha vurursak bu oyunu biz kazanıyoruz.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Oo, kaçtı. Ve evet. Geçmiş olsun. Bir kez daha Alcatraz modunda oyun kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takım arkadaşım da bu arada iyi çıktı yani. Bir kere ölmemize rağmen oyunu kazanmayı başardık. Kaç kill almışız bakalım be. 9 kişi indirmişim aşağıya. Adam da 6 kişiyi indirmiş yani, helal olsun. Ölmedi hiç olmazsa, öyle düşünmek lazım.